Karşınızda arkadaşlar mega bir siren kafa köyü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devasa bir siren kafa köyü arkadaşlar. Şu anda görüntülerde köyün eski halini görüyoruz arkadaşlar ve ileride yeni halini göreceğiz. Köyde gördüğünüz gibi arkada devasa bir siren kafa var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu siren kafa ortaya çıktıktan sonra köydeki her şey değişti. Köyde bayağı bir olaylar meydana geldi arkadaşlar. İlk başta siren kafa yerde durdu ve etrafta beyaz şeyler saçmaya başladı. Köy halkı bu olayı anlamadı ve bir anda etraf ağaçlarla dolmaya başladı. Ağaçlar hızlıca büyüdü. Köyün etrafını kapladı ve köy yok oldu. Biz de burayı araştırmak için gidiyoruz. Videolarda gördüğünüz gibi siren kafa o kadar güçlü. Zaten şehirle ilgili bayağı bir olayı gördünüz, duydunuz arkadaşlar. Ben de bu olay gerçek mi yoksa sahte mi onu denemeye gideceğim. Gördüğünüz gibi bir tane bot aldım yanıma arkadaşlar. Siren kafa bir duyduklarıma göre siren kafa arkadaşlar köyün ortasında devasa bir yapı inşa etmiş. O yapı sayesinde köyde hayatta kalabiliyormuş. Bir de o yapıyı patlatmayı planlıyorum arkadaşlar. Size destek vermek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman arkadaşlar sandıklı bambu salımızı alalım. Bu sandıklı almamın sebebi arkadaşlar, birazcık arkaya depo eşyalarımızı koyabileceğiz. Duydularıma göre şuralarda bir yerde diye duydum arkadaşlar, şu taraflarda. Ben biraz oraları geziye gidip hemen geliyorum.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi devasa ağacı görebiliyoruz şimdiden. Hemen karaya oturalım, tamam. Sadece bir eşyalarımızı alalım ilk başta. Ben büyük ihtimalle şu anda saldan ayrılacağım ve salımızı kıracağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle ihtiyacımız olacak sala. Arkadaşlar tavuk, hemen tavuğu da yok edelim. Bayağı bir yemeğe ihtiyacımız var gibi geliyor bana. Burada birkaç tane eşya da varmış diye duydum ama pek emin değilim. Evet, hızlıca buraya geldik arkadaşlar. Çok iyi. Giriş var mı? Giriş yok. Tabii arkadaşlar siren kafa çok tehlikeli birisi olduğu için giriş olmaması çok doğal. Hızlıca buradan girmek gerekiyor demek ki içeriye. Gireriz, bizim için bir problem yok. Ha, yemek pişirme alanı var ama ben tavuğumu pişireyim. Bayağı bir güzel yapmışlar arkadaşlar burayı. Güzel bir kamp alanımız var. Burada aha, bir tane not ve bir tane şey var. Aldım bakalım, takabildim mi? Güzel takamadım ama olsun. Burada ne yazıyor? Bakalım ilk başta. Son not yazan neymiş arkadaşlar? Azgarot diye birisi yazmış. Hızlıca okuyalım.
Kaşif Azgorot olarak Siren Kafayı araştırıyordum ama bir gün köpeğim kayboldu. Aradım, araştırdım ve sonunda onu Siren Kafa'nın yanında gördüm. O günden sonra ormanda bir ses duymaya başladım. Bu ses köpeğimin sesi gibiydi. Çok heyecanlandım ve hemen oraya gitmeye karar verdim. Hatırladım. Köpeğim artık yoktu. Sana birkaç eşya bıraktım. Siren Kafa'yı yalnız sana güveniyorum dostum. Bunu başarabilirsin.
Evet arkadaşlar, artık bir görevimiz var. Şimdi arkadaşlar geç saatlere ulaştık. İlk başta bir sırt çantamızı bir bırakalım yere.
Bu kadar eşyalar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hızlıca giyelim. Arkadaşlar, aha köpeklerimiz geldi, çok iyi. Bunlar da bizi koruyacak köpekler arkadaşlar. Etraftaki büyük saldırılara karşı bizi koruması gerek koruyan birkaç tane köpeğimiz var. Hatta bir kısmını da saldırıyor zaten. O yüzden hızlıca sıradaki güne geçeceğim. Çünkü canavarlardan yok olmak istemiyoruz arkadaşlar daha hiçbir şey olmadan. Bu köpeklerin beni koruması çok iyi arkadaşlar. Fırtına dediğinde. Köpekler, size güveniyorum. Bayağı bir setimiz de var şu anda. Zırhımız da var. Güçlüyüz. Bakın arkadaşlar, bizi gece tırtıklayanlar da yok oluyor. O zaman arkadaşlar hızlıca şu köyde bir giriş var. Kaldığımız yere bakın arkadaşlar ya. Köyde bir tane... Aha köpek mi o? Bana böyle gel. Aha köpek. Köpek kimin köpeği? Bu köpeğin kimin olduğunu ben fark edemedim. Ama bizim iki tane dost canlısı köpeğimiz var. Bu çok iyi. O zaman hızlıca bir deneme yapalım köpeklerimizle ilgili. Saldıracaklar mı? İkisi saldırıyor ve yok edecekler diye düşünüyorum. Becerecekler mi? Evet çok iyi. Köpeklerimiz çok güçlü. O zaman arkadaşlar hızlıca gidelim. Bakalım daha yeni sabah oluyor arkadaşlar, çok iyi. Bu köye girelim. Ondan önce burada biraz tabelalar var. Bu tabelalara bakalım. Tehlike Siren Kafanın köyü. Bence bir problem yaratmayacak. Burada devasa bir yapı var. Şimdi o yapıya gireceğiz. Geri dön. Ben bu yapıya bakacağım da. Ana burası köpek evi herhalde. Bizim bayağı bir köpeğimiz var demek ki burada bizi koruyacak. Çok iyi olur bunların olması bizim için. Etrafımızda kolaçan ederler. Evet bayağı bir köpeğimiz var arkadaşlar. Kaç tane köpeğimizin olduğunu şunlar yorumlara yazarsa çok sevinirim. Köpeklerin hepsini şu anda size göstermeye çalışıyorum. O zaman arkadaşlar hızlıca elime aldım. Kılıç yok. Bu kötü kılıcımız yok arkadaşlar. Bu macerada demek ki bir kılıcımız olmayacak. Ama herhalde bunlar bir kılıç kadar geçer yani. Kılıca gidelim o zaman. Burada ne yazıyor? Canına mı susadın yazıyor. Tabii ki de susadım. Ne olacak? Devam etme yazıyor. O zaman ben evlere gireceğim. Şu ağaçlar engelliyor beni. Ağacı kıralım. Evet arkadaşlar hiçbir şey yok. Gerçek anlamda yok. Böyle bir köpeğimiz var. Bu çok iyi. Buradaki ağaçlar siren kafaya çalışıyor. Olabilir. Ağaçlar siren kafaya çalışıyor olabilir. Ama meşale çok iyi. Etrafı aydınlatmak işimize yarar. Hızlıca devam edelim. Yazıyor. Sakın bu tepeye geçme, kaybolacaksın. Son uyarın. Yani bana pek öyle bir şey olacak gibi gelmiyor. Hızlıca buradan geçelim. Ben arkadaşlar tabelaları dinlesek de belki dinlesek iyi olabilir belki. Bu tepe o yüzden bekle, köpeğe saldıranlar var. Bu tehlike arkadaşlar ama ondan önce etrafı inceleyeceğim.
Arkadaşlar hiçbir şey yok etrafta. Acaba siren kafa ne zaman gelecek arkadaşlar? Bunu çok merak ediyorum. Köpek orada arkadaşlar çok güzel. Köpeklerim hepsi şu anda ölüyor arkadaşlar. Neden? Eyvah geldi, kaçmam lazım. Geliyorum şu anda, gelmem lazım. Eyvah geliyor, kaç. Hayır, hayır. Hayır. Çok tehlikeli, çok tehlikeli şu anda arkadaşlar. Bayağı bir dalıyorlar bizi şu anda. Burada güvende miyiz? Bakıyorum da ormana. Şu anda hiçbir şey yok gözüküyor. Eğer şu anda belki kaçabilecek durumdaysak kaçsak iyi olur mu acaba? Yoksa bu arada bunu yenmeye mi çalışırsak? Geliyor. Bence arkadaşlar benim bir tane kayığım var. Hemen o kayığımı alayım. Kaçsak çok iyi olur. Değil mi? Aha geliyor arkadaşlar. Hızlıca kayığı benim kaçmam lazım. Arkadaşlar ben şu anda kaçtığımı düşünüyorum. Arkadaşlar bu geliyor. Arkadaşlar bu çok hızlı. Arkadaşlar bu her şeyi yok ediyor arkamdaki. Hızlıca kaçmam gerekiyor. Bekle, ne, durdu mu? Hayır durmadı. Gittikçe hızlı devam ediyor. Kaçsam iyi olur bundan olabildiğince hızlı. Hayır. Şu an çok güçlü arkadaşlar. Bunu yenemeyecek miyiz yoksa? Ben de korkmak istemiyorum bu sefer. Setlerim güçlü, tam setlerimde bir problem yok. Siren kafayı kaçırdık arkadaşlar. Şimdi bayağı bir malzemeye ihtiyacımız var. Siren kafa bayağı bir uzakta. Gelemez diye düşünüyorum. Hızlıca ormana gireceğim. Benim boyum kısa. O açıdan şanslıyım. Köpeklerim var beni koruyacak. Ya. Aferin. Köpek çok başarılısınız. Sonra ormanda gizli gizli ilerliyoruz arkadaşlar. Siren kafa bizi göremez şu anda. Arkadaşlar bir şey geliyor. Eyvah, siren kafa gözü göründü arkadaşlar. Siren kafa geliyor, şu anda çok tehlikeliyiz. Birkaç tane siren kafa var köyde.
Bunda yardıma ihtiyacımız var bayağı bir. Geliyor mu? Geliyor. Bayağı bir hızla geliyor arkadaşlar. Koşuyor mu? Hayır, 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 hayır. Hayır. Çok güçlü burada arkadaşlar. Bunu yenemeyecek miyiz? Bana mı öyle geliyor? Geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Ben hızlıca kaçmam lazım buradan. Kaçabileceğim kadar hızlı kaçacağım. Bana yetişemezse çok iyidir. Ben buraya var gücümle zıplaya zıplaya koşuyorum arkadaşlar. Geliyor mu? Gelmiyor bence. Çok iyi. Kaçalım hızlıca. Kaç. Geliyor mu? Çok iyi, kaybetti herhalde. Herhalde bizi kaybetti. Tam çok iyiyiz şu anda. Evet, kendisi yok şu anda arkadaşlar. Hızlıca bir eve girelim. Şu an bizi göremiyor kendisi. Hemen eve girdim. Hemen çatısına çıkayım evin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çığlık atıyor. Herhalde bu feneri yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendime güveniyor muyum? Beni kurtaracak bir eşya var mı? Yok. Artık şansımızı denememiz gerekiyor şansını. Şuradaki ağaçların üstüne atlayacağım hemen. Aşağı düşmemem lazım derken düştüm. Evet arkadaşlar, hızlıca hızlıca gidelim buradan. Ne kadar ana ağaca yaklaşırsak arkadaşlar o kadar yakın. Ana ağacımız burada. Biraz ben şey toplasam iyi olur, odun toplasam. Şuradaki ağaçlara gidelim. Arkadaşlar ağaçlar o kadar sık ki yani gün ışığı görmüyor bu topraklar. Siren kafa orada kalmış arkadaşlar. Çok iyi, işimize gelir. Hızlıca hemen şuradan odunlarımızı düzeltelim. 12, 16 tane eşyamız var. Yeter mi hiç emin değilim. Ben bir şuradan oraya gitsem yeter arkadaşlar, o derecede.
Hızlıca arkadaşlar az bloğum kaldı. Hadi hızlı yetişebiliriz. Yetiştik, çok iyi. Duyuyor musunuz sesleri arkadaşlar? Siren kafanın buradaki planını bozmamız lazım. Yani buradaki fenerleri yok edersek arkadaşlar Siren kafanın öleceğini düşünüyorum. Yani ölmese bile arkadaşlar onu etkisiz hale getirebiliriz herhalde. Siren kafa mı geldi az önce? Köpek sen siren kafayı gözetlemen gerekiyor. Siren kafa arkadaşlar şu anda yok. Çok iyi durumdayız. O zaman şunları yapalım ve yukarı çıkalım. Şu anda siren kafa yok arkadaşlar. Biraz yukarı çıkmamız gerekiyor. Siren kafa arkadaşlar şu anda blok koymamızı engelliyor az da olsa sesiyle. Ama engelleyemez arkadaşlar. Siz abone olup like attığınız için çok güçlüyüz. Ve buraya bir tane meşale daha koyalım. Şunları kırabildiğimiz kadar kıralım. Aha geldik ana bölüm. Ana merkeze geldik herhalde. İşte şu an hissetti arkadaşlar. Ana yere geldiğimizi hissetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi delirmeye başladı. Buradan yukarı çıkmamız gerekiyor hızlıca. Aha arkadaşlar geliyor. Ne oldu be? Arkadaşlar tüm plan boşa gitti. Patlatma gücüyle arkadaşlar patlattı maalesef bizi. Arkadaşlar şu anda bayağı bir tehlikeliyiz. Siren kafa çok güçlü. İnşallah bizim ormanda da bulmazlar. Ben ormanda hızlıca biraz saklanacağım. Ben burada saklanıyorum arkadaşlar hızlıca. Ne oluyor la burada? Yani bu ormanda ne oluyor? Safe area diye mi geçiyor?
Vay canına! Ne diyor bu?
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Koşup kaçalım hızlıca bir miktar daha. Yani şu anda güvenli bölgede değiliz gibi geliyor bana arkadaşlar. Baksanıza etrafa. Her yer duman altı oldu. Maalesef arkadaşlar Siren kafaya karşı savunamadık arkadaşlar. Siren kafaya karşı korunamadık. İlk deneyimimiz arkadaşlar. Bir dahaki deneyimlerimizde daha güzel yapacağımızı düşünüyorum. Hatta şu konuşurken deniyorum. O zaman size görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Vay canına!
Ben kaçtım.
Ne diyor bu?